Tabii.
Ne yapıyoruz kızım?
Arkadaşlar bu bu bir bu kırmızı saç.
Boya yapıyoruz.
Kızlar kendi kendi.
Hadi boya yapalım o zaman.
Evet.
Hadi bakalım.
Abi ha bunu.
Evet, önce ne yapalım biliyor musun?
Ha?
Ee, şimdi bunu alalım. Sen önce kırmızıyla dilini boya, tamam mı?
Tamam.
Dinozorun.
Ha.
Tamam.
Ben
Aysima, o dinozorun neyi? Dili mi? Aysima.
bunu kadar
O
dedi burada.
nerede görmüyorum.
Bak.
<laughs> Dinozorun dilini boya, tamam mı?
Baba.
Ben sana vereyim. Dur hemen. Al.
Hmm.
Al kızım. Ben sana yardımcı oluyorum. Tamam. Sen dinozorun dilini boya. Ben de dinozorun dişlerini boyayacağım. Tamam mı? Evet. Tamam.
Ben ben aha.
Evet. Çok güzel oluyor.
Bir de de ayız.
Evet. Tamam.
Kırmızı ayız.
Evet. Bu hangi renk kızım?
Bu bu da kırmızı kırmızı.
Kırmızı renk. Evet.
Ee.
Önce kırmızıya boyuyoruz. Böyle detaylar veriyoruz dişlerine.
Anne bak bak. Tabii oraya yapayız.
Biraz korkutucu olabilir.
Bak arkada bu yapayız.
Evet. Hangi rengi boyuyorsun? Kırmızıya mı kızım? Tamam.
Bak.
Tamam, ben sana yardım edeyim mi kızım?
Baba bak.
Oo, boya <laughs> oldu.
Diyeceğim.
Oo. <laughs> O zaman ben intikam alacağım.
Baby go. Bir bunu.
<laughs> Bak çok güzel oldu. Dur gel gel. Gülüm bunlar çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bunlar çıkıyor muydu? Dur kızım dur.
Baba. Bu yapayız.
Efendim kızım. Tamam. Ama dikkat et, üstüne sürme, tamam mı? Bunlar çıkıp çıkmadığını hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Dur.
Öyle.
O zaman şimdi dinozorun etrafını yeşile boyayalım, tamam mı?
Şişi mi?
Bence birazcık detayını yapıp geliyoruz.
Evet.
Hadi.
Ah.
Hadi.
Ah.
Evet, buraları da boyuyoruz. Al.
M. E, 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 e.
Evet.
Detaylandırmada görüşürüz.
Bizim. Ben güzüm.
Evet. Burayı da, burayı da.
Mam.
Hmm.
Oo, ne kadar güzel yaptın.
Çok güzel oldu dinozor.
Baba. Baba. Bu ne oldu? Baba.
Wow.
Aa!
<laughs> Çok güzel oldu. Yakalayacağım seni. <laughs>
Açtım.
Pek bir şeye benzememiş olabilir ama biz yaparken çok eğlendik.
Baba yakalar.
Siz de yapabilirsiniz.
Evet.
Önemli olan çocuklarımızla eğlenmek.
Bay bay arkadaşlar.
Açtım. Bye bye. Baba.